Günümüzde lüks markaların kıyafetlerini giysek bile ne yazık ki ucuz bir görüntü sergileyebiliyoruz. Peki nasıl oluyor da en iyi markaları kullanmamıza rağmen istediğimiz etkiyi yaratamıyoruz? İşin sırrı vücudumuzu tanımak ve doğru renkleri ve modelleri seçmek ve tabii ki stilimize en uygun markaları tercih etmekle ilgili. Bugünün moda dünyasında birçok markanın taklit ürünleri piyasada kol geziyor. Üstelik taklitler orijinallerinden o kadar iyi yapılıyor ki üreticiler bile ayırt edemiyor. İşte bu yüzden kendimizi toplumda statü sahibi hissetmek veya iyi görünmek için markalara yönleniyoruz. Ancak yaşadığım bir deneyimde en ünlü markaların satış elemanlarının bile orijinal ürün yerine taklitlerini kullanabildiğini gördüm. Peki bu durumda ne yapmalıyız? İlk adım vücudumuzu iyi tanımaktır. Hangi renkler bize yakışır? Hangi modeller bedenimize daha iyi oturur? Hangi kalıplar en iyi şekilde vücudumuzu taşır? Bunları bilmek büyük önem taşır. Böylece hangi markayı giyersek giyelim mükemmel bir görüntü elde etmek mümkün olur. Ve markaları en iyi şekilde taşırız. Tabii ki bunun için uzman bir danışmandan yardım almak gereklidir. Beden ölçülerimiz, tercih ettiğimiz kumaş türü, renkler gibi faktörler bir uzman tarafından değerlendirilerek kombinlenirse lüks ve kusursuz bir görüntü sağlamak mümkün olur. İşte bu noktada sizlere sunduğumuz hizmet devreye giriyor. Bizler stil danışmanları olarak sizin bütün özelliklerinizi ve sevdiğiniz markaları dikkate alarak harika kombinasyonlar oluşturuyoruz. Her anınızı, günlerinizi ve haftalarınızı pratik bir şekilde zaman harcamadan mükemmel görüntünüzle geçirmenizi sağlıyoruz. Böylece markaları en iyi şekilde taşıyarak çevrenizdeki herkese etkileyebilirsiniz. Artık lüks markalarla dahi ucuz bir görüntü sergilemek zorunda değilsiniz. Stilinizi yansıtmanın sırrını keşfederek istediğiniz etkiyi yakalayabilirsiniz. Kendinizi şık, özgüvenli ve mükemmel hissetmek için bize güvenin. Çünkü siz her şeyin en iyisine layıksınız. Unutmayın, stiliniz sizin imzanızdır ve bizler stil danışmanları olarak bu imzanın en iyi şekilde ortaya çıkmasına yardımcı olmak için buradayız. Siz sadece bize güvenin. Gerisini biz hallederiz. Hazır mısınız stilinizi parlatmaya?